Havva, Türkiye'mize hoş geldin, Bartın'ımıza hoş geldin. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem İslam dinine girerken kelime-i şehadet getirmeyi tavsiye ediyor. Şimdi kelime-i şehadeti getirerek inşallah İslam'a ve Müslümanlığa giriş yapmış olacaksın.
Ja.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed ve Resulü.
Tebrikler.
Das war's. Glückwunsch.
Evet.
<laughs>
Evet. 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 Hayırlı olsun. Şu anda Müslüman oldun.
Du bist jetzt offiziell giltst als Muslim. Ich beglückwünsche, beglückwünsche dich nochmal hierzu.
Rabbim hayırlı eylesin.
Teşekkür.
Şimdi e, İslam'a girmekle bütün Müslümanlar senin kardeşin oldu.
Schwester, Bruder, wir gehören jetzt alle zusammen.
Rabbim iman ile gelmiş olduğumuz bu dünyada İslam üzere yaşamayı ve iman üzere huzuruna varmayı hepimize nasip eylesin.
Amen. Sag mal Amen. Er sagt gerade, dass Allah uns das Leben, das Frieden, so wie, also alles, was da jetzt mit dem Leben zusammenhängt, uns, ich sag mal, durch das ganze Leben begleitet.
İslam kolaylık dini, güzellik dini, yardımlaşma dini, her türlü iyiliği, güzelliği, güzel ahlakı kendi bünyesinde barındıran bir dindir. Onun için aramıza hoş geldin. Teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. İslam'ın beş ana esası var. Ondan sonra Kur'an'la geçeceğiz. Birincisini yaptım. Kelime-i şehadet.
Das erste
İkincisi namaz. Namaz kılacağız inşallah. Üçüncüsü oruç. Dördüncüsü imkanın olursa muhtaç Müslümanlara zekat veriyoruz. Beşincisi de hacca gitmek.